Bahar aylarında turistlerin uğrak noktası olan Şanlıurfa'da şu an son durum nedir? Yaz aylarının gelmesiyle birlikte turist sayısında artış mı var, azalma mı var? Gelin Ali Serhat Bey'e soralım. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz. Testere ailesi olarak sizlere hoş geldin diliyoruz. Tabii sıcaklardan dolayı ufak da olsa bir azalma mevcut. Fakat ilerleyen bu kısa süreçte hızlı bir şekilde misafir sayısında artış görmekte olacağız.
Peki Ali Serhat Bey, otellerdeki doluluk oranı ne durumda şu an? Hani diğer otellere baktığımızda aynı durumda mısınız?
Gerek şehir otelleri, gerek yıldızlı ve gerek tarihi Urfa konaklarındaki butik oteller olmak üzere yaklaşık doluluk oranı %45, %50 seviyeler civarında.
Bahar aylarında otellerde boş oda bulunmuyor.
Evet, doğrudur. İklimin de etkisiyle biraz da havaların serin olması batı ve yurt dışından gelen misafirleri Urfa'ya çekmesinin en büyük sebeplerinden biridir.
Yaz aylarında çok tercih edilmiyor muyuz?
Evet, havanın çok sıcak olması misafirlerin çeşitli ören yerlerini gezmesinde biraz daha zor bir şart oluşturduğu için misafirler yaz aylarında biraz daha Akdeniz ve Ege bölgesine yönelmektedir.
Peki hareketliliği ne zaman bekliyorsunuz? Hangi aylarda? Kaç ay var daha?
Hareketliliğin başlaması 1 Eylül gibi başlanacak yavaş yavaş. Onun takibinde 2023 Şanlıurfa'nın turizm kenti olarak seçilmesinde çok büyük bir rol oynamaktadır. Hızlı bir şekilde ivmelenmesini tahmin ediyorum.